Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yani bugün size çok güzel bir haberim var. Şimdi bunu hiçbir YouTuber sanırım çekmemiş. İlk defa bana bile çıkmış olabilir. Şimdi şu yeni gelen petler var biliyorsunuz. Ben de binek yapmak için şu petten bir tane almıştım. Sonra bu peti büyüttüm ve hiçbir şekilde haberim olmadan çıkan şeye bakar mısınız? Özel iki ayaklı rakun ve bu acayip güzel. Bayıldım. Yani inanmıyorum böyle bir şey çıktığına, gerçekten inanmıyorum. Yani ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani binek yapmak için iki tane daha alacaktım. Arkadaşlar saat de bakar mısınız? Yani geç. Saat şu an 11.30. Böyle şey alacaktım. Bir tane alacaktım. Sabah da devamını tamamlayacaktım ki tekte fark etmeden özel çıktı. İlk bir anlamadım. Sonra bir baktım, tahmin ettim göre pembe, yani gerçekten bilmiyordum ve sanırım ilk alan ben bile olmuş olabilirim. Ya bilmiyorum ama acayip şaşırdım. Çok güzel. Bu petler çok fazla durmuyor biliyorsunuz. Yani artık petler çok fazla mağazada durmuyorlar. O yüzden gidin hemen almaya çalışın derim. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.